Şehrimiz, bölgemiz ve ülkemiz gündemindeki konulara hassasiyetle yaklaşan Antalya Ticaret Borsası, tarımın, ticaretin ve sosyal hayatın sesi olmaya devam ediyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Başkanımız Ali Çandır, Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdür Yardımcılığı görevine atanan Salih Kaygusuz'u Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Danışmanı Çağlayan Dündar ile birlikte ziyaret etti. Ziyarette, tarım meslek liseleri, tarım sektörünün mesleki eğitim sisteminden beklentileri konuşuldu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ev sahipliğinde, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Ali Çardakçı ve Emniyet Genel Müdürü Mahmut Demirtaş'ın katılımıyla düzenlenen Özel Güvenlik Zirvesi'ne, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Başkanımız Ali Çandır katıldı. Tarımda Sosyal Güvenlik Odak Grup Toplantısının 5.si, Meclis Başkanımız Erdoğan Ekinci, 3. Meslek Komitesi Başkanımız Fevzi Atşan, Antkomder Başkanı Nevzat Akcan, üyelerimiz, ATAK üyeleri, sektör temsilcileri, akademisyen, SGK ve İşkur uzmanlarının katılımıyla Antkomder ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Başkanımız Ali Çandır, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu başkanlığındaki heyette birlikte Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ı ziyaret etti. Görüşmede, turizm sektörünün yaşadığı sıkıntılar ve çözüm önerileri gündeme geldi. Borsamız tarafından hazırlanan Antalya Yaş Meyve Sebze Endeksi ve Antalya Domates Endeksi Haziran ayı rakamları açıklandı. Domates miktar endeksi aylık %20.73, fiyat endeksi %21.77 azaldı. Sebze miktar endeksi %31.19, fiyat endeksi %9.61 azaldı. Meyve miktar endeksi %59.88 arttı, fiyat endeksi ise %45.91 azaldı. Kanal ve Haber Müdürü Akif Arıcı, Başkanımız Ali Çandır'ı borsamızda ziyaret etti. Ziyarette, Antalya'nın tarımsal potansiyeli, borsamızın çalışmalarıyla ilgili görüş alışverişinde bulunuldu. Antalya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Necati Şenyiğit Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Başkan Yardımcımız Halil Bülbül'ün de bulunduğu görüşmede, kurumlar arası işbirliği ve yürütülen çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulunuldu. Hububat Lisanslı Deposu Ön Fizibilite Raporu'nun değerlendirme toplantısını borsamızda gerçekleştirdik.
Başkanımız Ali Çandır, Başkan Yardımcımız Halil Bülbül, Baka Genel Sekreteri Volkan Güler, 1. Meslek Komitesi üyelerimiz, sektör paydaşlarının katılımıyla gerçekleşen toplantıda, lisanslı depoculuğun Antalya'da hayata geçirilme potansiyeli değerlendirildi. Akıllı KOBİ İcra Kurulu üyeleri Başar Ceylan ve Ümit Öncel, Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Görüşmede, tarım sektörünün dijital dönüşümü için planlanan projemiz hakkında değerlendirmeler yapıldı. Başkanımız Ali Çandır, Yüksek İstişare Kurulu üyemiz Lütfi Göbüş ile birlikte, Bucak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hasan Yalçın Meçikoğlu'nu ziyaret etti. Ziyarette ekonomi ve tarım ile ilgili görüş alışverişinde bulunuldu. Genel Sekreterimiz Tolgahan Alavant, Koruma Kurulu Temmuz ayı toplantısına katıldı. Tataristan Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı ve Tarım Gıda Bakanı Marat Ziyabbarov borsamızı ziyaret etti. Başkanımız Ali Çandır, Meclis Başkanımız Erdoğan Ekinci, Yönetim Kurulu ve meclis üyelerimizle bir araya gelen Ziyabbarov, Tataristan'ın üretim ekonomisi, tarımı ve ticareti hakkında bilgi verdi, borsamızın çalışmaları hakkında bilgi aldı. Bakan Ziyabbarov, Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu üyelerimiz Halil Bülbül ve Ragıp Gök ile birlikte Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Cantek Grup Farminova Bitki Fabrikası, Yörükoğlu Süt Fabrikası, Grove Fide'yi ziyaret etti, incelemelerde bulundu. Bilecik Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Ergün ve Meclis Üyesi Ercan Düzgün, Başkanımız Ali Çandır'ı borsamızda ziyaret etti. Ziyarette, oda ve borsanın çalışmaları değerlendirildi. Başkanımız Ali Çandır, Antalya Tarım Konseyi'nin sektör paydaşlarının katılımıyla 3 toplantının ardından hazırladığı Yaş Meyve Sebze Piyasası ve Hal Mevzuatı Tespitler, Sorunlar ve Çözüm Önerileri raporunu Ticaret Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan'a sundu. 13 sorunun sıralandığı, dikkate alınması talep edilen 10 maddenin yer aldığı raporda 16 çözüm önerisi sunuldu. Antalya Tarım Konseyi İcra Kurulu üyeleri Antalya Ziraat Odası Başkanı Nazif Al, Ziraat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Ali Top ile Antalya Yaş Meyve ve Sebze Komisyoncuları Derneği Başkanı Nevzat Akçan ve Yönetim Kurulu üyemiz Cüneyt Doğan ile Genel Sekreterimiz Tolgahan Alavant'ın yer aldığı ziyarette tarımsal ticaret ve hal yasası ile ilgili çalışmalar değerlendirildi. Antalya Spor olan Genel Kurulu'na Yönetim Kurulu üyemiz Ragıp Gök katıldı. Başkanımız Ali Çandır, merhum ATSO Başkanı Ali Bahar'ın vefatının yıl dönümü nedeniyle düzenlenen anma programına katıldı. Başkanımız Ali Çandır, Türkiye Kasaplar Federasyonu ve Antalya Kasaplar Odası Başkanı Osman Yardımcı ile bir araya geldi, sektörle ilgili görüş alışverişinde bulundu. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Dünya Yemek Kitapları Yarışması Fikri Mülkiyet Hakları ve Coğrafi İşaretler kategorisinde, dünyanın en iyi dergisi seçilen ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin desteğiyle basılan Yöresel Ürünler ve Coğrafi İşaretler Türkiye Araştırma Ağı'nın yayın organı Yüce Dergi'nin ödül törenine katıldı.
Türk-Rus İş Adamları Dostluk Derneği Başkanı Burak Özdemir, Yönetim Kurulu üyeleri Pınar Aktel ve Erdoğan Yazıcı ile Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Ziyarette, dernek tarafından Türkiye ile Rusya arasındaki ticari ilişkilerin geliştirilmesine yönelik yürütülen çalışmalar hakkında bilgi paylaşımında bulunuldu. Anahtar Parti İl Başkanı Mehmet Çalışkan, Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte borsamızı ziyaret etti. Anahtar Parti heyetini Başkanımız Ali Çandır konuk etti. Çağdaş Gazeteciler Derneği Akdeniz Şube Başkanı Ceren Deniz, Yönetim Kurulu üyeleri ve ÇGD üyeleriyle Başkanımız Ali Çandır'ı borsamızda ziyaret etti. Ziyarette Antalya tarımı, ekonomisi ve Antalya basını değerlendirildi. Antalya Güç Birliği Holding Anonim Şirketi olan Genel Kurulu'na Genel Sekreterimiz Tolgahan Alavant katıldı. Faaliyetlerimizin basına yansımaları.